Alo sevgili Sinan Engin, merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız Selçuk Bey?
Ben de çok iyiyim. Yarışıyoruz şimdi. Sera ve Mehmet'le Kim Milyoner Olmak İster'de ve beş yüzüncü bölüm bu.
Evet.
Onlar da kazançlarını Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayacaklar ve altmış bin liralık bir soru soracaklar size Sinan Bey.
Çok güzel.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Yüksek.
Sinan abicim merhaba.
Merhaba Seracığım.
bin dokuz yüz altmış dörtte Pierre Brassau takma adıyla piyasaya sürülen, resimleri eleştirmenlerce büyük övgüyle karşılanan hayvan hangisidir? A. Papağan, B. Fil, C. Deniz aslanı, D. Maymun.
Vallahi Sera, ya tam bilmediğim bir konu ama.
Biz de bilemedik Sinan abi, tekrarlayayım mı?
Peki sen ne diyorsun?
Bir şey söyleyeceğim sana şimdi, bir dakika.
Bu nasıl bir soru? Bir daha gelsin, bir soruya bir bakabilir miyim ben?
Abi bir dakika, bir şey söyleyeceğim sana.
Bir daha soruya bir bakabilir miyim?
Böyle bir böyle bir böyle bir takla olur mu abi? Düşüne hani düşünemiyorsun bile.
Ama süren o kadar Sinan abi.
Sence ne diyorsun? Anlayamıyorsun ki işte telefonda soruyor. Şu bak şu televizyondan bakarsın falan filan bir tartışırsın. Onun için Seraya dedim ki sen ne düşünüyorsun? Hani sence ne? Oradan gideyim diye. Süre bitti Ertem.
bin dokuz
Hayır bir şey söyleyeceğim ama bu kardeşim yani böyle soru mu olur Ertem ya? Zor bir soru. Maymunmuş.
Maymun muymuş?
Nereden bileyim ben abi altmış dört yılında benim doğduğum tarihte böyle bir ben ne bilirim hayvanlar aleminde.
Gerçekten mi maymunmuş?
İnsan der ki işte Dünya Kupası'nı işte bin dokuz yüz elli dörtte Dünya Kupası ve altmış sekizde veya yetmiş dörtte neydi falan filan bir soru soru futbolla ilgili.
Gol kralı kimdi?
Yani teslim ediyorum Selçuk Bey yani size ya. Böyle bir soru mu olur baba ya? Yani
Soruları Mehmet Çam hazırlıyor. Mehmet Çam programlar müdürü, programlar direktörü.
Mehmet Can'ı bilmiyorum. Mehmet Can soru.
Buradan Mehmet Çam'a da kucak dolusu sevgiler.
Ay insan da bir tüyo verir. Yani Ertem zor bir soru.
Selçuk abiye de selamlar.
Sen bunu bilebilir miydin Ertem?
Hayır abi, nereden bileyim?
Bunu kimse bilemez arkadaş. Ha ancak şöyle bilirsin bak.
Bilemem abi ben.
İşte Joker hakkı alırdın. İki soru şey yüzde elli yüzde elli kullandım. İki cevapla arka arkaya ancak. Bilemezsin abi bak fil diyorsun. Maymunmuş. Sordum sonra Sera'ya. Kızım dedim niye kadar böyle zor soru sordunuz? Ne bilelim abi dedi böyle böyle dedi.